Bermuda Şeytan Üçgeni. Bermuda Şeytan Üçgeni sınırları kesin çizgilerle belli olmamakla birlikte Bermuda Adaları, Florida ve Porto Rico arasında oluşan üçgen bölge olarak kabul edilir. A B D'nin Florida sahilleri, Porto Rico ve Bermuda arasında kalan yedi yüz seksen bin kilometre karelik bir alanı kaplayan bölgeye Bermuda Şeytan Üçgeni adı veriliyor. Bermuda Şeytan Üçgeni zaman zaman meydana gelen gemi ve uçak kayıpları vakaları ile tanınıyor. Peki Bermuda Şeytan Üçgeni'ni bu kadar gizemli yapan şey nedir? Bu bölge üzerinden geçen uçak, gemi, jet, ne varsa hepsinin bir anda ortadan kaybolması bu üçgeni gizemli kılmak için gayet geçerli bir sebep olsa gerek. Bermuda Şeytan Üçgeni'nde bir tür girdap olduğu ve bu bölgeye giren her şeyin bu girdaba kapılarak bir başka boyuta geçtiği öne sürülüyor. Bir kısım araştırmacılar denizin altında bazı kraterler bulduklarını ve bu kraterlerin kayıp gemi ve uçak vakalarından sorumlu olabileceğini söylüyor. Fakat bu basit doğa olayının yeryüzünden mi yoksa gökyüzünden mi kaynaklandığı konusunda bir fikir birliği sağlanabilmiş değil. Metanın çıkışı sırasında oluşan patlamanın ve basıncın o sırada bölgeden geçen gemi ve uçakların da kaybolmasına sebep olduğu düşünülüyor. Rus bilim insanı Igor Yaltsov, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gaz ve su bileşiminin bir sonucu olabileceği ihtimalini değerlendiriyor. Yaltsov, bu süreçte buz halindeki metanın gaza dönüşürken ayrışmaya başladığını, çığ ya da nükleer faaliyet gibi bir etki oluşturarak aşırı miktarda gaz üretildiğini, bu sebeple okyanus sularının hareketlenerek yüzeyde bulunan taşları batırıyor olabileceği ihtimalini de dile getirdi. Fizikçi ve oşinograf Helen Jezierski ise metan sebebiyle oluşan kabarcıkların yüzeye ulaşmadan çok küçük parçalara ayrılacağını ve bu sebeple söz konusu kabarcıkların gemileri batırmayacağını öne sürüyor. Bermuda Şeytan Üçgeni ile ilgili bir başka teoride altıgen bulutların bu fenomene yol açtığı. Çok nadir olarak görülen bir bulut türü olan altıgen bulutlar ani hava değişimlerine sebep olabiliyor. Uzmanlar bu bulut tipinin bir tür bomba görevi gördüğünü ve kayıp gemi ve uçakların sorumlusunun altıgen bulutlar olduğunu iddia ediyor. Fakat bu fikre de herkes katılmıyor. Amerika kıtasını keşfeden Christopher Columbus, Bermuda Şeytan Üçgeni'nden geçerken gökyüzüne bir ateş topu gördüğünden bahseder.
Yıllarca yapılan araştırmalara rağmen bilim insanlarının dahi olağanüstü güç olarak kabul ettiği bu alanda son zamanda gelişen teknoloji ile yapılan çalışmalar işin aslının öyle olmadığını gösterdi. Kristof Kolomb dahi o zamanlarda tuttuğu günlüklerde bu bölgenin üzerinden bu dünyaya ait olmayan bir şeylerin uçtuğunu söylemiş ve o zamanlardan günümüze kadar uzanan bu gizem bulunduğu bölgedeki okyanus olan Atlas Okyanusu isminin verilmesine sebep olmuştur. Kayıp kıta olarak bilinen Atlantis kıtasının da bu üçgen tarafından yok olduğu düşünülerek buradaki okyanusa Atlas Okyanusu denilmiştir. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin sırrı nedir? Kilometrelerce su altına inebilen robotlar sayesinde yapılan çalışmalar gösterdi ki yıllarca süregelen bu gizemin sebebi okyanus dibinde bulunan bir doğalgaz kaynağı. Bu üçgenin olduğu bölgede bulunan doğalgaz kaynağı yeryüzüne fışkırır ve oradaki sıcaklık sayesinde hidrat adı verilen un gibi beyaz katı bir maddeye dönüşür. Bu bölgede Gulf Stream adı verilen sıcak su kaynağı da geçmektedir. Bu sıcak su kaynağı katı hale dönüşmüş hidratları eritir ve eriyen hidratlar suyun yoğunluğundan daha az yoğunluğa sahip olduğu için bir kütle halinde yüzeye çıkmaya başlarlar. Böyle olunca da o bölgede suyun yoğunluğu azalmaya başlar ve üzerinden geçmekte bulunan su araçlarına yeterli kaldırma kuvveti sağlayamaz. Ve o bölgeden geçenler uçuruma düşer gibi okyanusun dibine düşerler. Yükselmeye devam eden hidratlar ise havadan da daha az yoğunluğa sahip olduğu için havanın da yoğunluğunu düşürürler. Dolayısıyla havadan aldığı oksijen ile çalışan jet motorları bu bölgeden geçerken yeterli oksijeni alamaz ve irtifa kaybetmeye başlar. Bilim kurgu dergisi Argosy, makale yapan Vincent Gates, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin sınırlarını çizen ilk isim oldu. Neden Bermuda Şeytan Üçgeni esrarengiz, ürpertici iddialarla dolu? Bermuda Şeytan Üçgeni hakkında dünya dışı varlıkların oluşturduğu manyetik alanların uçak ve gemilerin ortada herhangi bir iz bırakmayacak şekilde tamamen kaybolmasına sebep olduğu şeklinde bir varsayım ortaya atılmıştır. Bir başka iddia da okyanusun derinliklerinde yaşayan devasa bir ahtapotun bu kazalara sebep olmasıdır. Atlantis burada mı gömüldü? Diğer bir popüler teori ise kayıp Atlantis kıtasının da bu bölgede bulunmasıdır. Buna göre kayıp Atlantis kıtasının kalıntılarının oluşturduğu algılanamayan manyetik ya da paranormal olay, uçakların ve gemilerin mürettebatı ile birlikte tamamen ortadan kaybolmasına sebep olmaktadır. Amerika'yı keşfeden Kristof Kolomb'un günlüklerinden de tam bu bölgede gökyüzünde açıklanamayan objeler gördüğünü yazması üzerine U F O teorisi Bermuda Şeytan Üçgeni üzerinde daha hakim bir teori olmuştur.
Yine kendimizin yaptığı araştırmalar neticesinde ortaya çıkan bir diğer teori ise yengeç ve oğlak dönencesi üzerinde bulunan ve özellikle deniz kıyısında bulunan bölgelerde dünyanın manyetik yapısı sebebiyle bu bölgelerde aşırı enerji yoğunlaşmasının oluşması ve bu nedenle bu tip paranormal olayların meydana gelmesidir. Bermuda Şeytan Üçgeni olarak bilinen bölgede kayıplara karışan uçaklar ardında hiçbir enkaz kalıntısı bırakmadı. Bermuda Şeytan Üçgen'e giren uçak ve gemilerin pusulalarının çalışmadığı iddiası bulunuyor. Yayınlanan radyo kaydında Taylor şu sözleri söylüyor. Her iki pusulam da çalışmıyor ve Fort Lauderdale, Florida'yı bulmaya çalışıyorum. Bazıları ise Bermuda Şeytan Üçgeni'nde meydana gelen kayıp vakalarının U F O'lar, uzaylılar ya da zamanda yolculuk fenomenleri ile ilgili olduğunu söylüyor. İşte kayıplardan bazıları. Bermuda Şeytan Üçgeni'nde kayıtlara geçen ilk radyo sinyali kayıp, bin dokuz yüz on yılında bölgede kaybolan U S S Cyclops gemisidir. Bermuda Şeytan Üçgeni'nde meydana gelen en büyük kayıp, bin dokuz yüz kırk beş yılında Five Grumman T B F Avenger tipi torpido bombardıman uçağının kaybolması olarak biliniyor. Bu uçakları arama ve kurtarma için göreve giden üç uçak da yine Bermuda Şeytan Üçgeni'nde kayıplara karıştı. bin dokuz yüz kırk beş yılında Fort Lauderdale'dan havalanan beş deniz filosu bombardıman uçağından bir daha haber alınamadı. Uçuş on dokuz olarak adlandırılan bu vaka Bermuda Şeytan Üçgeni'nde meydana gelen ilk kayıp olarak tarihe geçmişti. Peki Uçuş on dokuzda ne oldu? Bir grup deniz filosu torpido bombardıman uçağı olan Uçuş on dokuz, Bermuda Şeytan Üçgeni içerisinde kaybolan ilk uçan araç vakası. beş Aralık bin dokuz yüz kırk beşte Florida'nın Fort Lauderdale kentinden rutin bir eğitim için havalanan beş uçağı ve içerisindeki on dört mürettebatı bir daha ne gören ne de duyan oldu. beş uçağı aramak için havalanan iki uçaktan biri de ilginç bir şekilde kayıplara karıştı. üç yüz gemi ve uçak yedi yüz yetmiş yedi bin kilometre karelik alanda arama çalışmaları yaptı. Fakat kaybolan uçaklara dair hiçbir ize rastlanmadı. Deniz Yüzbaşı David White yaşanan olayla ilgili şu sözleri söylemişti. Yüzlerce uçakla arama çalışmaları yaptık. Günlerce kara ve denizi taradık fakat ne enkaz ne ceset bulabildik. Son olarak Florida, Porto Rico ve Bermuda arasında uzanan gizemli yedi yüz bin metrekarelik üçgeni bölgede olağan dışı miktarda gemi enkazının ortaya çıkmasıyla birlikte yüz yıldan fazla bir süredir gizemini koruyor. New York Times gazetesi son beş yüz yılda en az elli gemi, yirmi uçak ve binden fazla kişinin Bermuda Şeytan Üçgeni'nde kaybolduğunu iddia etti. Hepsi ve daha fazlası için kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmayı lütfen unutmayın.